Hürriyet'e konuşan Fırat Aydınus, Kocaelispor Galatasaray maçında Çağdaş Altay'ın kritik bir penaltı pozisyonunu kaçırdığını söyledi. Aydınus, otuz altıncı dakikada yaşanan o anı şöyle anlattı: otuz altıncı dakikada Galatasaray'ın kullandığı korner atışında Dijksteel'in Sanchez'e yaptığı sarılma açık şekilde oyun kurallarına aykırıydı. Hakem bu pozisyonu görmedi. Görse penaltı vermeliydi. Futbol oyun kuralları bu tür müdahaleyi kabul etmiyor. Çağdaş Altay'ın fiziksel gücü gerilemiş, eski FIFA hakemi, Altay'ın uzun bir aradan sonra Süper Lig maçına çıkmasının performansını olumsuz etkilediğini belirtti. Çağdaş Altay uzun süredir bu tempoda maç yönetmiyordu. yedinci ve dokuzuncu dakikalarda ayağında problem yaşadı. Bu fiziksel düşüş, karar kalitesine de yansıdı, verdiği ve vermediği kartlarda ciddi tutarsızlıklar vardı. Osimhen'in G O L Ü N Ü N iptali doğru, Aydınus, seksen üçüncü dakikada Osimhen'in attığı golün iptal edilmesi hakkında ise hakemin doğru karar verdiğini vurguladı. Sara offside pozisyonundaydı ve rakip oyuncuyu etkiliyordu. Bu nedenle golün iptali doğruydu. Ancak, Galatasaray lehine verilmeyen penaltı kararının maçın en kritik hatası olduğunu yineledi.